Şaşırdım. Her gün menü değişiyor. Tabii tabii her gün. Maria, bugün analı kızlı vardı menüde ama çok geç kaldım. Bu yemeği çok seven gördüm ama kalmayınca sarılıp ağlayanı ilk kez gördüm.
Çok özür dilerim. Tanıdık birini görünce dayanamadım.
Tatlım özür dilemene gerek yok. Sen iyi misin?
3 gün önce ben dünyanın en mutlu insanıydım. Ama şimdi en kötü insanıymışım gibi hissediyorum.
Hoş geldiniz Mustafa Bey. Şöyle alalım sizleri, buyurun. Ne istersiniz?
Her zamankinden.
Peki. Afiyet olsun.
Biliyor musun Maria? Senin bu bir ayda yaşadığını hayatı boyunca yaşayamayan milyonlarca insan var dünyada.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Hayatımda ilk kez birine böyle aşık oldum. Onunla sonsuza kadar olmak istiyordum. Ama şimdi ondan vazgeçmezsem benim yüzümden bir sürü kişi acı çekecek. O da bundan zarar görecek. Çok ağır bir yük bu.
Kimin yükü ağır değil ki tatlım? Hı? Deveye hörgücü ağır gelir. Kaplumbağaya evi, karıncaya bir buğday tanesi.
Ya insan? İnsana ne ağır gelir?
İnsana.
İnsana gölgesi ağır gelir Maria.
Gölgesi mi niye?
Çünkü her insan günahını gölgesinde taşır. Yaradan her tahammüle başka bir zor yüklemiş işte. Yani hayatta dengesini böyle kuruyor, ne yaparsın?
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Tatlım, bak ben sana ne yapacağını söyleyemem. Ama benim bildiğim tek şey, ardında gözyaşı bırakmayan hiçbir aşk efsaneye dönüşmez.
O kadar zor ki bir karar vermek. Almayayım ben.
Neden? <laughs> İnanmıyorum. Ay bir de bebek mi var bu hikayede?
Minicik daha. 4 haftalık.
Babası biliyor mu?
Hayır, ona söylemedim.
Neden söylemedi?
Çünkü bebeği öğrenirse benden asla vazgeçmez diye.
Maria. Ah Maria. Maria, bak tatlım. Kalmakla gitmek arasında her kararı verebilirsin. Buna kimse karışamaz. Ama gerçekten o anlattığın çocuğa aşıksan bir bebeğinizin olacağını ona söylemelisin. Bunu bilmeye onun hakkı var.